Değerli izleyenler, yaz mevsiminin vazgeçilmezi olan çilek hasadı Bencik Mahallesi'nde başlamış durumda. Bencik çileğinin lezzetli olduğunu söyleniyor değerli izleyenler. Yanımızda da çilek üreticisi Hasan Çandır var. Abi, Bencik çileğini biraz anlatır mısın bizlere?
Şimdi kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bencik çileği önemli bir sektöre haline geldi artık yani. Şimdi Bodrum, Marmaris, işte oralara şu an ihracat olarak gidiyor bu iş pazarı doğru. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Hani lezzet olarak tabii çok kaliteli. Tabii bunun kış mevsimi olmuyor. Kış mevsimi de biraz sera üzerine olsa diye düşünüyorum. Ve burada da en çok şöyle bir şey var. Şu anda bir hal kurulması lazım. Yani öncelik olarak çiftçilerin malını değerlendirmesi gerekiyor. Herkesin pazarı var ama pazar olmayan arkadaşlar da var. Onları düşünmek lazım. Onun için bence ben hani buradan gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, yani valimiz olsun, bunlara bir değerlendirme yapıp buraya bir tane çilek hali, soğuk hava deposu kurarlarsa bu insanların en azından çilek satmada zorlanmazlar. Yani daha iyi iş pazarı yaparlar. İş pazarda biraz daha hani üretici mağdur olmaz en azından. Havada yağmur oluyor mesela, insanlar çilek üzerinde eriyor. Yani yazık, emektir yani sonuçta. Onun için biraz yetkililerin biraz buna önem vermeleri gerekiyor. Ama işte 5-6 senedir söylüyoruz ama kimse duymuyor sesimizi. Tabii biz burada üretiyoruz insanlar için. Bodrum pazarı güzel. Çilek, bencik çileği olunca herkes rağbet gösteriyor. Çileğin kalitesi güzel. Atça'da şimdi işte Atça tarafında, Aydın tarafında çilek var ama buranın tadına uymuyor. 30 yıldır, 40 yıldır orası çilek yapıyor.
Sebebi ne? Topraktan mı, suyundan mı?
Tabii buranın bir aroması var. Bir de iklim olarak, hava şartı olarak belli bir rakamda durması çileğin önemli. Onun için cinsi de önemli. Tabii burada Vali Hanım'ın geliştirmiş olduğu bir projeyle başlayan bir çilek sektörü. Şimdi yani nereden baksan herkeste bir çilek, her evde bir çilek sektörü haline geldi. Onun için ben buradaki tek sorun şu anda buranın bir hal kurulup soğuk hava deposu oluşturulup buraya da bir tane hani böyle bu işi yapacak, pazarlayacak düzgün bir insan arkadaşla çiftçilerin mağduriyetini giderebilirler yani. Şimdi tamam herkes pazar bulabilir. Biz de buluyoruz pazar. Bizim de kendimiz göre satıcımız var ama yani sonuçta kendini bireysel olarak düşünmeyeceksin yani. Herkesi düşüneceksin. Küçük yapanlar var. 3 dönüm, 4 dönüm yapanlar var. Onlar satmakta zorlanıyor mesela baharın. Neden zorlansın ki insanlar?
Hasatı nasıl yapıyorsunuz? Ne zaman başlıyor?
Ya şimdi bu sene erken geldi biraz. Normalde Mayıs 15 gibi, Mayıs ayında başlıyordu bu. Ama bu sene yani kış geçmediği için çilek tabii biraz dinlenmedi aslında. Hemen çalışmaya başladı. Yani Nisan'da hasata başladık yani. Nisan'ın 15'lerini çilek toplamaya başladık. Yani şimdiye kadar böyle bir şey görmedik. Neden? Havaların güzel gittiğinden. Tam tersi de işte Aydın tarafında da şu an çilek bitti bitiyor. Yani onun için yaz boyu Bodrum'a, Marmaris'e buradan çilek gidiyor. Yani önemli bir sektör haline geldi Bencik. Onun için Bencik çileğini biz, siz teşekkür ediyorum ben burada tanıtımı yaptığınız için. İnşallah hayırlısı olur. Yani buranın en büyük ihtiyacı şu anda bir tane soğuk hava deposu. Bunu tabii kim yapar, hangi yetkili bu sevabı alır bilmiyorum. İnşallah hayırlısı olur.
Teşekkürler. Yan tarafta da diğer üreticimiz var. <laughs> Oturmuşsun, yorulmuşsun galiba abi.
Birazcık birazcık
Sabah saat kaç gibi başlıyorsunuz?
sabah 6, 5.
Akşam kaçta bitiyor?
5'te kalkıyoruz. 5.30 gibi falan işte evde toplanıyoruz. 6'da tarlaya giriyoruz. 11-12 gibi bırakıyoruz. Öğlen istirahat, öğleden sonra tekrardan. Akşam eve girmemiz 7-8 olur. 9 olur bazen. Bazen 5 olur. Durumu göre, işin yoğunluğuna göre değişiyor işte öyle.
Teşekkürler. Biz de değerli izleyenler sizler için tadabilirim değil mi abi?
Tabii tabii buyurun.
Tadayım. Cidden denildiği kadar var.
Ya burası sera olmadığından dolayı normalde mevsim şartlarında olduğu için buranın çileğinin tadı aroması farklı. Yani sera ne de olsa erken geldiği için güneş soğuk iklimlerden dolayı biraz aromada sıkıntı olabilir veyahut da nasıl yapıyor bilmiyorum. Ha, buranın şeysi farklı. İşte biz 5 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Vali Hanım projesi adı altında başladık biz bu işe. Allah razı olsun ondan. Devletin yetkililerinden. Ekmek kapısı oldu. Önceden tütüncülük vardı. Onlar
Şimdi tütün tarlaları çilek tarlası oldu diyorsun.
yani tütün tarlalarının çilek yani alternatif olaraktan bizi bu ürünü verdiler. Yaptık yapamazdık. Başladık işte. Devam ediyoruz. 5 yıldan bu yana devam ediyoruz işte. İyisini kötüsünden üretmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Geldi kere edince işte yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. İşte ablalarımız var orada, yaşlı teyzeler var.
Var, çalışanınız galiba değil mi?
Tabii işçi sıkıntımız var. Yani 60 yaşın üstünde amellerle çalışıyoruz. Mecburiyette çünkü yok, insan yok.
Günlük yevmiye ne kadar?
500 veriyoruz.
<laughs> Ya belki de normal günümüz şartlarında düşük yövme olaraktan düşünüyor olabilirler ama her şeyin maliyeti var biliyorsun. Bizim buranın durumu bu. Biz de istiyoruz yani 750 1 milyar biz de verelim yövmeye. Herkes daha içeriz ama bizim de maliyetlerimiz var kendimize göre. Yani buranın piyasası bu. Yapacak bir şey yok. Ondan çalışmaya, üretmeye devam.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Yalnız gelsinler, Bencik'i görsünler. Çileği burada tatsınlar. Aradaki farkı görsünler. Misafirimiz olurlar. Yani Bencik çilekle anılması bize mutlu ediyor. Gittiğimiz geldiğimiz yerlerde işte soruyorlar. İşte Bencik, çilek olan bir köy değil mi? Evet, çilek olan köy. İşte biraz daha tanıtım, biraz daha pazar, biraz daha işte üretime dayalı, biraz daha şey gayret kudret diyelim.